Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının trigonometri denemelerini çözüyoruz. Geldik 25. denemeye. Bismillah diyerek birinci soruya vaktimizi harcamadan dalalım. X ve Y birer gerçel sayı olmak üzere A artı B toplamının sonucu hangisi olamaz? Biz arkadaşlar taraf tarafa toplayalım A artı B'yi. O zaman ne olacak? Şöyle kenarda yapayım ise diyerek A artı B 2 sin x 1 x sin x daha 3 sin x artı 4 cos y artı 2 artı 1'den 3. Bu ifadeyi. Tamam, 3'ün değeri sabit. Ne olduğu belli de şunun en az en çok aralığını bulabilmek marifet. Arkadaşlar biz biliyoruz ki bir x açısının herhangi bir açının sinüsü de kosinüsü de sinüsünden bahsedildiği için onu gösterelim. Eksi 1 ile 1 arasındadır. Kosinüsü de herhangi bir açının burada y'den bahsedildiği için o da eksi 1 ile 1 arasındadır. Şimdi şunu 3 ne genişleteyim? Eksi 3 eşittir 3 sin x küçüktür 3. Burayı da 4 ne genişleteyim? Eksi 4 küçüktür 4 cos y küçüktür 4. Taraf tarafa topla. Eksi 7 küçüktür falan falan. Tamam, eşitlik var. Küçüktür 7. Tamam, burayı bulduk. Her tarafı 3 daha eklersem istenilen değer a artı b oluyor. 3 daha eklersem eksi 4 küçüktür a artı b artık burası 10. Eksi 4 ile 10 arasında. Bunların hepsi olabilir ama ondan büyük olan 11 değeri alınamaz. Bir Edirne. Evet, verilenlere göre bu aşağıdakinin değeri. Şimdi 2a'yı gördüm ya. 2 ile çarparsam burayı ne olacak göreyim. 2a artı 2b eşittir 3pi bölü 4'ü 2 ile çarptım mı 3pi bölü 2 yani 270 bildiğim bir açı. Güzel. Geliyorum. 2a yerine yalnız bırakırsam şunu karşıya eksi 2 olarak atayım. Gitti. 2a yerine 3pi bölü 2 eksi 2b yazabilirim. Bu mantıklı. Bir de burayı 4 ile genişletelim. 4 ile çarpalım. Burada 4a'yı gördüğüm için. 4a artı 4b eşittir 3pi. Yani 4a yerine 3pi eksi b yazabilirim. Bunun yerine 3pi eksi b yazabilirim. Şimdi düzenleyeceğiz. Sinüs 3pi bölü 2 eksi b ile artı b'yi topladım mı eksi b artı kosinüs 3pi eksi b artı 3b de artı 2b. Şunu hata yapıyoruz az daha. Bakın eksi 4b olacak. Buraya da eksi 4b olarak geçecek. İşlem hatası yapıyoruz ama. Eksi 4b ile artı 4b artı 3b'yi topladığımda da ne olacak? Eksi b. Benim gibi hata yapma. Dikkat et. Şimdi güzel son kısma geldik. Dandik bir birim çember çiziyoruz. Bu kaçıncı bölgededir? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüsün işareti eksi. İsim değiştirir. Kosinüs b. Esas ölçü 360'tan büyük olduğu için 360'ın katlarını çıkarırım. Yani 2pi çıkardım mı 3pi'den ne kalır? Pi. Pi eksi b 180'den küçük. Burada ikinci bölgede kosinüsün işareti eksi, isim değiştirmez. Kosinüs b. Eksi cos b eksi cos b daha eksi 2 kosinüs b soruda cevap olarak istenen değerdir. 2 Denizli.
Bilinen değerlere yaklaştırmamız lazım. Mesela şöyle düşünüyorum. Şunun yerine 180 artı x artı 20 yazabilir miyim? Evet, aynısıdır. Şöyle büyük köşeli içinde alalım. Güzel. Bunu da nasıl yapalım? Kosinüs 270 artı 20 eksi x diye yazarsam aynısı değil mi? Bak, bu zaten en sade haline duruyor. Hep mantık. Kosinüs bunu da 90 artı 20 eksi x yazarsak aynı şeylerdir. Devamlı uyguladığımız şeylerin aynısı. Şimdi dandik bir birim çember çiziyoruz ki her zaman bölgesini dikkatli görelim diye. Pek birim çembere benzemedi ama idare edin. Şöyle yapalım. Güzel oldu. 180 üstüne bir dar açı ekle. Üçüncü bölgede sinüsün işareti eksi. İsim değiştirmez. Sinüs x artı 20 olarak çıkar. Esas açımız x artı 20. Aşağıda da sinüs x artı 20 var. Artı. Şimdi şuraya dikkat et. 270'in üstüne bir şey ekliyorsun. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti artı. 3, 270 isim değiştiren eksendir. Kosinüs sinüse döner. Sinüs 20 eksi x bölü. Burada da aynısını yapalım. 90 üstüne bir şey ekliyoruz. Yani ikinci bölgede. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi. O zaman şu aradaki artı eksiye döndü. İsim değiştiren eksendir 90. Kosinüs sinüse döner. Sinüs 20 eksi x. Bu bunu götürdü. Önünde eksi olduğu için eksi 1. Bu bunu götürdü. Önünde eksi olduğu için eksi 1. Toplamları da sonucu verir. Eksi 2 bulunur. 3 Ceyhan. 4. ABC üçgeninin AB kenarı 4 eş parçaya, BC kenarı 3 eş parçaya ayrılmıştır. ABC eşkenar üçgeninin eşkenar üçgen olduğuna göre CDE açısı neresi? Orayı ilk belirleyelim. Şu açı, buraya alfa diyelim. Ne istiyor? Bu açının tanjantı, yani tanjant alfa istenen değer olarak bulunuyor. Burada yanlış bir şey yapılmış ama arkadaşlar. AB kenarı 4 eş parça ayrılmamış. AC 4 eş parçaya ayrılmış. Onu şöyle bir düzeltmesini yapalım. Şimdi 4'ün katı 4'e bölünebiliyor. Bu da 3'e bölünebiliyor. Yani hani 12'nin bir katı olsun. Tanjant, kotanjant gibi trigonometrik değerler de oran olduğu için K'ya gerek yok. Burada 12 olsun, burada 12, burada 12. Tamam, 3 eş parça ayrıldığına göre her bir parça 4, 4, 4 değil mi? 4 eş parça ayrılmış burası da 3, 3, 3 gider. Tamam, eşkenar üçgende o zaman şu açının ben 60 olduğunu biliyorum. Hemen şöyle bir dik indiririm. Şimdi dikkat. Burası 30 olur. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı uzunluk 2. Şöyle yapalım. 2. Seni silelim. Şöyle şuranın tamamının ben 9 olduğunu biliyorum. 2 buradaysa 7 bura. 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı 2 kök 3. Şimdi bu dik üçgen içinde aradığım tanjant değerini artık bulabilirim. Karşısı 2 kök 3, komşusu da 7. 2 kök 3 bölü 7 aranan cevap olur. 4 Denizli. 5. Aralık önemli. Tanım aralığı önemli arkadaşlar. Hemen şunu belirtelim. Bir çember çizeyim.
Ne diyor bana? 90 ile 270 arasında tanımlı. Yani benim aralığım burası. Buradan gelecek bir x veya y değeri benim işime yaramaz. Bunu baştan belirleyelim. Şimdi bir denklem çözeceğiz. Bak grafik çizelim. Diyor ki 180'den küçükse x. Zaten x değerlerim 90'dan başlıyor. Yani yazmaya başladığım x değerleri 90 buradan olsun. Sonra 180'e kadar bir davranış gösteriyor. Sonra 180'den sonrası da bir davranış. Zaten 270'e kadar gidebilir anca. X değerleri en fazla oraya kadar tanımlı. Şimdi bakalım. Değerler verelim. Mesela 90'dan başlayalım. Sinüs. 90 verirsek. Sinüs 91. 91 verirsek sinüs değeri küçülüyor. Sonra hep küçülüyor. En son geliyor. Sinüs 180 küçük. Yani 180'e kadar hep küçülüyor. Tamam mı? Sinüs 91. Şurası 1 olsun. Sinüs 180'e kadar gelene kadar hep bir eğri olarak küçülüyor. Tamam mı? En sonunda şöyle yapalım. Yanlış çizmeyelim orayı. Şöyle bir küçülme yapıyor. Güzel. 180'den sonra kosinüs. Bak. Kosinüse bakıyorum. Kosinüs 180 buraya dahil ama. Tamam mı? Güzel. Güzel geliyor. Kosinüs 180 ne olacak? 1. Eksi 1 pardon. Şöyle yapalım. Tamam. Eksi 1. Bundan sonra ne var? 180'den sonra kosinüsün değerine bakıyorum. Kosinüs 180 eksi 1. 181 olunca bak biraz daha büyüyor. Büyüyor. Büyüyor, sıfıra geliyor. Tamam. Burada da böyle oluyor. 270'te de 0 oluyor. Görüntü kümesi eksi 1 1 aralığı diyor. Bak en yüksek 1, en küçük eksi 1 aralarda da boşluk yok. Doğru. 1'e 1 midir? Buna dikkat et. 1'e 1'dir. Yatay doğru testiğine bakıyorsun. Tek bir yerde kesiyor her yerde. Bu da doğru. Azalan mıdır? Hayır. Bak bazı yerde artan, bazı yerde azalandır. Hangisini söyleyebiliyorum? 1 ve 2'yi söyleyebiliyorum. 5 Denizli. Şöyle az uzaklaşalım. Dik koordinat sisteminde O merkezli birim çember üzerindeki A noktasından geçen ABCD ve OBEF kareleri verilmiş. Bir alfa açısı veriliyor. Buna göre falan falan alan farkı alfa cinsinden nedir? Şimdi bakıyorum. Hangi açı? AOB açısı nere baba? Hemen çizgimi çekeyim. AOB buradaki açı. Buna alfa demiş. Güzel. Alanı AO, ABEF nere baba? OBEF pardon. Heh. Bu karenin alanından ABCD'nin alanını çıkaracaksın. Alfa cinsinden yazacaksın ama. Oo, şimdi. Birim çember dediği için bura 1 değil midir? Evet, çünkü çeyrek çemberin yarıçapı olarak da görülüyor. Şimdi ben buraya A dersem, buraya B dersem, zaten birim çember üzerine bir açının x ekseninin iz düşümü onun nedir? Kosinüsüdür. Karşısı da sinüsüdür. Karelerinin toplamının 1 olmasından ben bunu hemen yakaladım.
Yani burası kosinüs alfa, burası da sinüs alfa. Bir defa alan OBEF bir kareydi. Alan nedir? Bir kenarının karesidir. Bir kenarı kosinüs alfaydı. Yani kos kare alfa eksi. Şimdi alan ABC'nin alanı da bir kenarının karesidir. Çünkü ikisi de bir kare. Bir kenarının karesi sin kare alfa. Şıklara bakıyorum, bu yok. Ama bunu özdeşlik bileceksin. Bu nedir? Kosinüsün yarım açı formülünden özdeşlik olarak bildiğim kosinüs 2 alfadır. 6 Adana. Şöyle temizlik yapalım. Pardon. Şöyle gelelim arkadaşlar. Heh. Ben diyorum nereye gitti? Şimdi verilenler var. Merkez açı ölçüleri verilmiş. Diyor ki O merkezli çemberde ABCD oranı nedir? Şimdi yani bunun bunu oranını soruyor bana. Şimdi bakalım buradan nasıl bir çıkarım yapacağız? Ezbersiz gidelim. Şimdi bu kirişlerin yani yarıçaplar hep aynı, fark etmeyecek ne olduğu. Buraya 1 1 de. Tamam. Şimdi merkezden kirişe indirilen dikme iki eş parçaya böler, 40 40 diye de ayırır. Ben buraya A dersem bu da A olur. Şimdi aynı mantıkla burada merkezden kirişe indirilen dikme iki eş parçaya böler. BB olsun. Burada 50'ye 50 olur. Yani AB uzunluğu 2A, CD uzunluğu 2B. Bu oran isteniyor. Yani A bölü B'yi ben bulduğum zaman olay bitiyor. Şimdi A'yı bulalım. Şu dik üçgene odaklan. A bölü 1 mantığı A bölü 1 A'dır ya. Nasıl bulunabilir? Kosinüsün, pardon 40'ın karşı bölü hipotenüsü yani sinüsü. Sinüs 40 A bölü 1'den A. B'yi burada bulalım. Bu da 50 yine aynı geçerli. Sinüs 50 karşı bölü hipotenüsten B bölü 1'den B. A bölü B buna eşittir. Yani benim aradığım sin 40 bölü sin 50. Sinüs 40 bölü. Birbirini 90 derece tamamlayan iki açıdan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Sinüs 40 kosinüs 40'a eşittir. Bunu da biliyoruz artık. Bu da tan 40 olarak bulunur. Ceyhan. Güzel. Şimdi şöyle yapalım. Bu tarz sorularda illa bir yere 1 verirsin. Çünkü istenen değer bir orandır. BH'nin HC'ye oranı veriliyor. Şimdi 90x ben şu açıya Y diyeyim. O zaman ben ne sonucunu bulurum? X artı Y 90. Buranın tamamının da 90 olduğunu gördüğüme göre şu turuncuyla boyadığım açı X 90 artı burada Y olmalı. Peki güzel. Şimdi ben buraya 1 diyeyim. Şuraya A diyeyim. Şuraya B diyeyim. Birine 1 diyeceksin illa, fark etmez. İşlem uzatmamak için oraya dedim. Nasıl yapalım? BH'nin HC'ye oranını soruyor. B bölü 1'den B, yani ben B'nin ne olduğunu bulmam lazım. Güzel.
Dikten dikildiği için öklit var. A'nın karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşittir B'dir. Şimdi burada bakıyorum. Burada tanjant x'e bakayım ben. Bakayım. Tanjant x karşı bölü komşu değil midir? Evet. A bölü B. B yerine A kare yazdık mı? Ne olacak? Tanjant x 1 bölü A olur. B yerine A kare yazabilmek için geçerli bu. Onu da yazabiliriz. Peki güzel. Başka ne gibi yorum yapabilirim? Başka. Ha şöyle de bulabiliriz. Bak hep ezbersiz gidelim ya. BH'nin HC'ye oranı, A karenin 1 oranı. Yani benden istenen A kare. A kare de burada çıkar. Bak. Kotanjant x'e dikkat et. Komşu bölü karşıdan A. Evet. Kotanjant x'in karesi de A kare olarak görülür. Bir yerden bulamazsan diğer yerden ezbersiz çözümle bulabilirsin. 8 Adana. 9 sekant 20 A olduğuna göre bu işlemin sonucu A cinsinden ne olabilir? Şimdi şöyle yapabilir miyim? 20'yi gördüm ya. Sekant kosinüsün takla atmış halidir. Yani 1 bölü kosinüs 20 A'dır. Bu mantıkla kosinüs 20 kenara yazayım. İki tarafta takla attırdım. 1 bölü A'dır. Aklımın kenarında bir dursun. Sinüs 10 çarpı sinüs 80 nedir? Kosinüs 10'a eşittir. Bölü. Yarım açı formülünden 2 çarpı sinüs 20 çarpı kosinüs 20 diye yazabilir miyim? Bak yukarıyı da aşağıdakine çarpayım. İşlemleri direkt görebilmen lazım. Artık deneme çözüyorsun. Belli bir seviyeye gelmiş olman lazım. 2 çarpı sin 10 çarpı kosinüs 10 yarım açı formülünden nedir? Sinüs 20'dir. Bölü aşağısı da 4 çarpı sinüs 20 çarpı kosinüs 20. Bu bunu götürdü. 1 bölü 4 çarpı kosinüs 20 neydi? 1 bölü A. 1 bölü 4 bölü A. Takla dağıttırdım mı? A bölü 4 aranılan değer olur. 9 Edirne. Yerden H1 ve H2 metre yükseklikteki K ve L noktalarında bulunan iki ışık kaynağı zemindeki BC bölümünü aydınlatmaktadır diyor. Tamam. Gerek yok oraya. Işık kaynaklarının yere olan uzaklıkları farklı olup BC bölümünü 45 derecelik açıyla aydınlattığına göre H1 artı H2. 45'ten yararlanalım. Nasıl yararlanalım? Şimdi şöyle düşün. Bak. Ben şuraya alfa diyeyim. Alfa olsun. Buraya da beta diyeyim. Şu sarı üçgen parçasında iki iç bir dışa eşittir kuralından alfa ile beta ile 45'in toplamı alfa. Yani alfa eksi beta 45 olarak görülüyor. Başka ne gibi yorum yapabilirim? Başka ne gibi yorum yapabilirim? Şimdi Şöyle bir yorumla getirebiliriz. Buraya da M diyelim. 2 iç bir dıştan bu da n'dir. Bak kalan parçalar eşittir. Aynı üçgenin bir görünümü var. Bir yükseklik farkı sadece. Açısal olarak aynı. Şurada ne diyelim? Hangi uzunluğu göstermemiz gerekecek? Tanjant alfaya girelim. Karşı bölü komşudan H2 bölü 1'den H2. Tanjant beta'ya bakalım. Büyük üçgen, şu dik üçgeni kastediyorum. Tanjant beta H2 bölü 6. Şimdi alfa eksi beta 45 ise bunun tanjantı iki tarafında tanjantını aldığını düşün. Tanjant 45'ten 1. Yani tanjant alfa eksi beta'nın ben 1 olduğunu biliyorum. Burada kural uygulayayım hemen. Tanjantın fark formülü. Tan alfa eksi tan beta bölü 1 artı tan alfa çarpı tan beta. Zaten bu da 1'miş. Tan alfa H2 eksi tan beta eksi olacak pardon. H2 bölü 6 bölü 1 artı bunların çarpımı H2'nin karesi bölü 6. İşlemleri düzgün yap. Hata yaparsan bütün soru elinden gider. H1 bölü H2'nin toplamı isteniyor. Şunları kapatalım arkadaşlar. Pardon, oluyor öyle şeyler. Devam. Şu. <laughs> Yukarı payda eşitlersem 5H2 bölü 6 bölü 6 artı H2'nin karesi bölü 6 eşittir 1. Bu bunu götürecek. 5H2 eşittir 6 artı H2'nin karesi. Hepsini bir tarafa at. H2'nin karesi eksi 5H2 artı 6. Buradan H2 eksi 2 çarpı H2 eksi 3 bulunur. Dikkat edin. Aynı denklemi şurada da kuracaksın. O zaman H2 ya 2 çıkacak, H2 ya da 3 çıkacak. Soru çıktı. Nereden biliyorum? Ben şura için de aynı denklemi oluştursam yine aynı denklemi bulacaktım değil mi? Çünkü açıların farkı 45. O zaman H2 diye bulduğum yükseklik değerinin bir tanesi küçük olan 2, büyük olan 3'tür. H2 olmaz seni yanıltmasın. Burada da H1 diye aynı denklemi bulacaksın. Yani toplamları 2 artı 3'ten 5 olarak bulunur Ceyhan. Bak çoğu kişi terse yatırır bu soru. N sadece 0, 1, 2'den oluşan bir küme olmak üzere. Bu kümenin elemanı olmak üzere. Böyle bir tanımlamalar yapılıyor. Buna göre fnx 2 sağlayan kaç farklı doğal sayı değeri var? Şimdi bir defa yazalım. N yerine bir 0 yazalım. N f0 x fonksiyonunu bulalım. 1 çarpı sinüs x sinüs x. Ama aralığını da soruyor. 0 yazarsan sen 0, 0 çarpı pi'den 0, 0 artı 1 1, 1 ne pi çarpı 0 pi aralığındaymış. Bu fonksiyon burada geçerli. Ne güzel oluşturulmuş. N yerine 1 yazarsam f1x eşittir 2 sinüs x küçüktür. N yerine tanım kümesini bulurken de 1 yazarsak pi ile 2 pi aralığında.
Bunu da tamamladık mı? N yerine en sonda 2 yazıyoruz. 3 tane ihtimal var. F2x eşittir 2 artı 1'den 3 sinüs x. Tanım aralığını bulmak için n yerine 3 yazarız. 3 pi ile 4 pi aralığındadır. N yerine 2 yazıyorduk pardon. O zaman ne olacak şurası? 2 pi ile 3 pi aralığında. Peki. Zaten esas ölçü aralık olarak bulunurken ne yapıyorduk? 2 pi'nin katlarını atıyorduk. 2 pi'ye attık mı bura ne olacak? 0 ile pi aralığında olacak. Senin incelemeyi düzgün yapabilmen lazım. Şimdi bu fonksiyonu 2'ye eşitleyelim. Hani hangi n olduğunu bilmediğim için buna dikkat ediyorum. 2. Sinüs x ne zaman 2 olur? Olamaz. Çünkü 0 ile pi aralığında diyor. Zaten bir sinüs değeri eksi 1 ile 1 arasındadır. Buradan kök gelmez. Gitti. Bunu 2'ye eşitleyelim. 2 sinüs x 2 ise sinüs x eşittir 1. Adım adım. Sinüs ne zaman 1'dir? Sinüs 90'da. Ama tanım aralığı 180 360. Buradan da kök gelmez. Kök buldum ama aralığa girmedim. Elemek böyle bir şey. Sonuncusunu 2'ye eşitleyelim. 3 sinüs x eşittir 2 ise sinüs x eşittir 2 bölü 3. 0 ile 180 arasında diyor. Bak şöyle düşün birim çemberde. Sinüs 90 oldu 1 oluyordu. 1'den küçük 2 bölü 3. Bak bir burada bir değer sağlayan var 0 ile 180 arasında, bir de burada. Yani iki tane kök buradan geliyor. Diğerlerinden kök gelmemişti. Sağlayan iki tane kök olduğu görülüyor. 11 Adana. Bildiğiniz açı sorularının tekrardan kullanımı gibi düşünebiliriz. Şimdi şurayı temizleyelim ki güzel bir işlem alanı açalım kendimize. Bana diyor ki bir üçgenin iç açı ölçüleri verilmiş falan falan. Şimdi bir üçgenin iç açıları ölçüleri alfa, beta, teta ise alfa artı beta artı teta'nın 180 olduğunu görüyoruz. Alfa artı beta verilmiş. İkisinde de teta sorulmuş. Buradan yola çık. Alfa artı beta nedir? 180 eksi teta, 180 eksi teta. Çözüme devam edebilmek için bir dandik birim çember. Böyle bir çember olmaz. Yumurtaya döndü. Evet. Şöyle yapalım daha güzel olur. Altına yazalım. Sinüs 180 eksi teta artı kosinüs 180 eksi teta eşittir 1 bölü 5. 180 eksi teta ikinci bölge. İkinci bölgede sinüs artı isim değiştirmez sinüs teta. Şimdi kosinüs 180 eksi teta. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi. Peki güzel. İsim değiştirmez kosinüs teta. Bu 1 bölü 5'miş. Ben yarım açı özelliklerini, bilgilerini bulursam benim için kolay olur. Sinüs 2 teta'nın ne olduğunu biliyorum ben. 2 çarpı sinüs teta çarpı kosinüs teta'yı arıyorum ben şimdi burada. Devam edeyim. İki tarafında karesini alayım. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi 1 bölü 5'in karesi 1 bölü 25. Bak bununla bu zaten 1. 1 sin kare teta kos kare teta toplamı 1. 1 eksi 2 çarpı sinüs teta çarpı kosinüs teta eşittir 1 bölü 25. Bunu buraya, bunu buraya attım mı? 24 bölü 25 payda eşitliyoruz çünkü 1 eksi 1 bölü 25'ten 2 sin teta çarpı cos teta. Benim aradığım buydu. Bu da zaten 1 eksi 1 bölü 25'ten 24 bölü 25 geliyor. 12 Bursa. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.